ERGÜN DİLER. Ağır hesap. Başkan Erdoğan'a karşı kurulan altılı ittifak toplantılarına devam ederken Fransa önemli bir seçim yaşadı. Seçim sonuçlarını değerlendirmek için klavyeye geçtiğim sırada da Osman Kavala duruşması sürmekteydi. Fransa'da merakla beklenen ve Avrupa Birliği'nin kaderini tayin edecek kadar önemli olan seçimi Emmanuel Macron %58.54 oy alarak kazanmayı başardı. Macron 2017'de göreve gelirkense %66 oy almıştı. Rakibi yine sağcı Le Pen'di. Seçimleri Macron kazansa da Le Pen oylarını bu kez %41'e çıkarıyordu. Seçim sonuçları doğal olarak Avrupa Birliği'ne derin bir nefes aldırıyordu. Macron seçim sonuçlarının açıklanmasından sonra eşi Brigitte Macron ve bir grup çocukla birlikte seçmenleriyle buluşuyordu. Zafer konuşması Avrupa Birliği'nin marşı Beethoven'ın Neşeye Şarkı adlı eseriyle süsleniyordu. İlk kutlama Brüksel ve Berlin'den geliyordu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Macron'u telefonla arayıp kutlarken AB Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le AB Konseyi Başkanı Charles Michel de Twitter üzerinden tebrik etti. Volodymyr Zelenski de Macron'u kutlayan ilk liderlerden oldu. Putin de geciktirmeden tebriklerini iletenlerdendi. Charles Michel bu çalkantılı günlerde sağlam bir Avrupa'ya, daha egemen ve stratejik bir Avrupa Birliği'ne kendini adamış bir Fransa'ya ihtiyacımız var dedi. Ursula von der Leyen, mükemmel işbirliğimizi sürdürmeyi dört gözle bekliyoruz derken, İtalyan Başbakanı Mario Draghi de Macron'un zaferini Avrupa için harika bir haber olarak değerlendirdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle başlayan sarsıntıda öne çıkan isimlerden biri Macron'du. Göreve geldiği ilk günden bu yana Avrupa ordusu için öne çıkan ve ısrarla kimseye güvenemeyiz, Avrupa kendi savunmasını kendisi yapmalıdır diyordu. NATO'ya koyduğu mesafe zafere giden yolda oy alıyordu. Le Pen'in gelmesi ise Rusya'nın Avrupa'da meydana getirdiği tahribatı çok daha büyütecekti. Rusya'nın işgali belli ki Avrupa'nın kimyasını bozmuştu. Korku ve bilinmezlik çıplak gözlerle bile görülüyordu. Paris, Brüksel, Berlin kendi ritmini bulmaya çaba gösterirken Ukrayna Rusya'ya karşı kendini savunmak için haftalardır Almanya'dan ağır silahlar talep ediyordu. Ve Zelenski her ülkeye Berlin'e baskı yapması için telefon açıyordu. Oyunu gören ve tehlikenin büyüdüğünü fark eden Almanya Başbakanı Olaf Scholz da savaşın daha da genişlemesi ve ülkesinin taraf haline gelmemesi gerekçesiyle Kiev'in talebine olumsuz yaklaşıyordu. Ve 3. Dünya Savaşı'na yol açacak bir gerilimi önlemek için elimden gelen her şeyi yapıyorum sözleriyle durumun hassasiyetini ilan ediyordu.
Savaşın ilk günlerinde silah tartışmaları gündeme gelmiş ve Berlin sadece miğfer yollayacağız cevabı vermişti. Buna rağmen Almanya içinde Scholz'a ağır silah yolla baskısı her geçen gün artıyordu. Asıl mesele buydu. Rheinmetall Marder tipi 100 zırhlı muharebe aracını Ukrayna'ya ihraç etmek için hükümetten onay istedi. Hükümet ne cevap vereceğini bilemedi, amaç Scholz'u sıkıştırmaktı. Zelenski savaşın başından bu yana tank, top, tüfek, füze, uçak, helikopter, gemi istiyor. Ancak ABD dahil hiçbir ülke Ukrayna'ya ağır silah vermiş değil. Ne hikmetse dünyanın her yerinde Almanya karşı çıkıyor, Scholz el freni oluyor manşetleri atılmaktaydı. Garip bir el Almanya'yı işin içine çekmekteydi, Berlin'de bunu görmüştü. ABD Savunma ve Dışişleri Bakanları Kiev'e gidiyor ve doğru silahlar verilirse Ukrayna bu savaşı kazanır, Rusya'ya dayanamaz yorumu yapılıyordu. Ülke parça parça olmuş, şehirlerde yaşayan kuş bile kalmamış ancak savaş yorumu böyle yapılıyordu. İsteseler bir dakikada Ukrayna'yı NATO'ya alır ve savaşı bitirirlerdi. Güçleri vardı ancak Avrupa'nın tavsiyesi gerekiyordu, savaş büyümeli ve gerekirse yayılmalıydı. Bütün gelişmeler Almanya'yı hedefe koymak içindi. Le Pen'in gelmesi bunu hızlandıracaktı. Macron nefes aldırdı ancak plan hayatta ve hedefine doğru ilerliyor. Avrupa'nın bu kıskaçtan kurtulması için en önemli hamlesi Türkiye olacaktı. Daha doğrusu Türkiye'nin ne cevap vereceği. Bunu da Osman Kavala'nın yargılandığı davada mahkemenin alacağı kararla görecektik. Avrupa Konseyi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Kavala'nın haklarının ihlal edildiği gerekçesiyle serbest bırakılmasını isteyen bu kararlarına uymadığı için Türkiye'ye ihlal davası açmıştı. Tabii bu savaştan 3 hafta önceydi. Yine de Osman Kavala kararı Türkiye'nin Avrupa ile hangi frekansa yürüyeceğini gösterecekti. Macron'un gelişi ve Scholz'un köşeye sıkıştırılmasından dolayı altılı ittifak burada desteklenecekti. Son kertede Başkan Erdoğan'a karşı tek adayla çıkılacaktı. Bu da altılı masa içinden biri olmayacaktı. O aday çıkmadan önce de masanın dağılma ihtimali çok büyüktü. Ergün Diler.
Yasin Aktay, Fransa tercihini yaptı. Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turu dün gerçekleşti. Bu yazının yazıldığı saatlerde seçimler devam ediyordu. 2 hafta önce gerçekleşen birinci turda Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron oyların %28'ini alarak ipi göğüslemiş olsa da oyların bu kadar çok düşmesi beklenmiyordu. Buna karşılık hemen ardından oyların %24'ünü alarak ikinci olan aşırı sağcı aday Marine Le Pen tam bir Fransız sürprizi olarak karşılandı çünkü çok az kişi bu kadar oy alabileceğini bekliyordu.
Hazır sonuçlar bu satırları okuyanlar için belli olmuşken söyleyebileceğimiz şey Fransa'daki genel gidişatın bu sonuçları adım adım hazırlıyor olduğudur. Aşırı sağcı bir partinin Fransa'da veya başka bir Avrupa ülkesinde bu kadar yükselmesini beklenmez kılan beklentiler, Avrupa demokrasisine veya medeniyetine gereğinden çok hayal yüklemiş oluyorlar sadece. Bunlar bütün kampanyasını ırkçılık, yabancı düşmanlığı, Fransa'nın NATO'nun askeri kanadından Avrupa Birliği'nden çekilmesi ve neredeyse kendi içine kapanması üzerine kurmuş olan Marine Le Pen'i, Fransa'nın tarihinde bir zamanlar yükseltmiş olduğu özgürlük, eşitlik ve adalet gibi değerlerle olan mesafesini ölçebiliyorlar tabii ve bu yaklaşımın Fransa'yı nasıl bir ilkelliğin dibine doğru sürüklediğini de görüyorlar. Fransa tarihinde bu tür gelgitler ve hayal kırıklıklarının hep ola geldiğini söyleyebiliriz. Belki o kadar geriye gitmeye bile gerek yok ama çok sevdiğim bir örnektir. Marx'ın devrimlerin ayak seslerini bekleyip bütün öngörülerini bunun üzerine kurduğu bir anda gelenin ülkeyi daha da geriye götüren yeni bir despot monark olduğunu gördüğü tipik olay Fransa'da yaşanmıştır. Fransa'nın yaşattığı bu hayal kırıklığı Marx'ın gençlikten çıkıp olgunlaşmasını sağlayan büyük bir ders bile olmuştur. O hayal kırıklığını Marx, Louis Bonaparte'ın 18 Brumaire'inde tarihte tekerrür eden hadiselerin birincisinde trajedi, ikincisinde komedi olarak yaşandığı şeklinde ifade etmiştir. İşin doğrusu, Marx'ın ikincisinde komedi olarak yaşadığını tarih birden, ikiden çok daha fazla yaşatıyor. İbret alınmayan tarihten bu tür örnekler hep sadır oluyor. Üstelik tarihe kadar gitmeye gerek yok. Aynı zaman dilimi içinde birden çok yerde bu tür hadiseler yaşanabiliyor. Çünkü insanın tabiatı kendisine atfedilen hümanist üstünlükten çok uzak bir yerde. Kötülük insanı her zaman ayartan bir cazibeye sahiptir. Kötülüğü kötülük olarak gören göz gözlükçülerde satılmıyor. İyiliği iyilik olarak görüp ona tabi olma cesareti bile bir defa ve bütün zamanlar için geçerli olmak üzere takınılmış olmuyor. Siyasette popülizm, yüzeysellik, ucuzluk, bencillik ve ırkçılık her zaman prim yapıyor ve insanları çok kolay bir kültür endüstrisinin kitlesel müşterileri haline getirebiliyor. İnsanların toplum bazında da birey bazında da kat etmiş oldukları yüksek bilim ve felsefeden sonra daha düşük bir akla tamah etmeyeceklerinin hiçbir garantisi olmuyor. Aslında tam tersine dair sayısız örnekleri bilfiil yaşıyor görüyoruz. Zaten aklı hiçbir kılavuza ihtiyaç duymaksızın her şeyin üstünde ve kendine yeter görmekle başlamıyor mu akılsızlık ve cehalet? Bu noktaya tam da o salt akıldan yola çıkılarak gelinmedi mi? Fransa'da bugün Macron kazanmış olsa da Fransa'nın karşı karşıya kalmış olduğu tehlike geçmiş olmayacak. Fransa'nın her geçen gün kendi kurucu değerlerinden daha fazla uzaklaşıyor olduğu gerçeği ortada duruyor. Zaten modern dönemde bütün zenginliğini ve refahını borçlu olduğu sömürgelerinde, Afrika'da her geçen gün alanı daha da daraltmakta olan Fransa'nın çok daha açılımcı, çok daha özgürlükçü ve daha insani bir siyasal rejime ihtiyacı var.
Le Pen yabancı düşmanlığını çok aleni ve pervasız bir İslam düşmanlığı olarak ifade etmekten de hiç geri durmadı. Başörtüsünü sokaklarda bile yasaklayacağını vaat etti. Birer terör yuvası olarak itham ettiği camileri kapatacağını söyledi. Avrupa'yı orta çağın cadı avı çılgınlığına davet eden söylemleriyle böyle bir partinin her 4 kişiden birinin oyunu alabilmesi kimse için değil, her şeyden önce Fransa için bir felaketin habercisi. Daha kötüsü, Le Pen'in bu söylemleriyle rekabet etme telaşına giren Macron'un da yabancı düşmanlığına rüşvet verir gibi kapılması. Yani Macron kazanmış olsa da faşizan söylemlerin yükselişine ciddi bir katkı yaparak kazanmış olacak. Gerçi ilk turda oyların %22,2'sini alarak üçüncü olan ve özellikle gençlerin oyunu alan solcu aday Jean-Luc Mélenchon da bu felaketi görenlerden olmuş ve Le Pen'e oy vermeme çağrısında bulunarak Macron'a desteğini açıklamıştı. Ancak bu desteğin bütün oyları Macron'a yöneltmesi ne kadar mümkün olacak? Ciddi bir yekün tutan kararsızların adresi Macron mu olacak, Le Pen mi? Bugün ortaya çıkan seçimlerde Mélenchon'un seçiminin ve kararsızların etkisi görülmüş olacak ve muhtemelen Fransa'yı da dibe çeken bu tehlikeli akıma karşı uyarıcı bir tepkiyi ifade etmiş olacaklardır. Yasin Aktay.